Evet arkadaşlar, biz zaman gelmedi end portalını bulacağız. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dünyama gireyim, aramaya devam ediyorum. Arıyordum da. Hayır ya, orada değil. Bir dakika arkadaşlar. Affedersiniz arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız beni çok ve çok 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 sevindirmiş olursunuz. Yeraltı sığınakları diye bir dünya var. Oraya gireceğiz. Şarjım 69. Arkadaşlar o dünya nasıl seçiyorsunuz bilirsiniz galiba. Yeraltı sığınakları tohuma giriyorsunuz. Orada bir ok işareti var. Oraya iniyorsunuz. Yeraltı sığınakları diye bir şey var. Oraya gidiyorsunuz. Ve Ender gözünü alıp onu bulmaya çalışıyorsunuz. Ender şeyini. End şeyini. Ben bulmaya devam ediyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok affedersiniz. İnşallah. Hatta ilk önce göstermeyi unuttum, göstereyim de. Yani arkadaşlar bir ırsı kapın yani. Yani hemen geçerseniz bir şey anlayamazsınız. Yaratıcı arıyoruz. Benim görevlerim bitti, ben size göstereceğim. Buradan şey alıyorsunuz. Size başarılarımı göstermek istiyorum. Hem de benim için hatıra olur. 34 tane. Bu böyle. Arkadaşlar. Ana internet çekmiyor. Neyse arkadaşlar. End şeyini kazandım da yani internet çekmediği için gidemiyorum. Siz yine videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Bana yaparsanız beni sevinirsiniz arkadaşlar. Kanalımız hala 8 abone. Yükselmek istiyoruz.
Gireceğiz ve ejderhayı öldürebilirsek öldüreceğiz. Videoyu belki hızlandırırım, belki hızlandıramam, bilemiyorum. Hızlandırayım. Bulacağım yere kadar. Şimdi hızlandırmak üzereyim. Hızlandırdım. Ne? Şunu almayı unuttuk. Acelem var da yani o yüzden korkuyorum birazcık. Yani şey yani acele yani neydi ya? Köylü niye aldım? Arkadaşlar. Yani heyecanlıyım. Yani heyecan içimdeki korku var. Gel bakayım neredesin? Bu tarafta değil. Bu tarafta değil. Bu tarafta da değil. Bu tarafta değil. Bu tarafta değil. Bu tarafta değil. Bu tarafta da değil. Neredesin? Bu tarafta galiba da. Galiba daha hala gideceğiz. Yere iniyoruz. Bulamazsam videoyu durdurup bulabilirim belki. Hem ejderhayı gösteririm. Belki ama öldürebiliriz galiba, bilmiyorum. Tabletim. Ya habire telefonu tablet diyorum ben, niye ki? Az kaldı. Bu taraflarda bir yerlerde.
Bu tarafta. Çünkü hani bu tarafta, bu tarafa gösteriyor. Yanlış olmamalıyım. Arkadaşlar benim öyle bir görevim vardı. Ama yani internet çekmediği için gösteremiyorum. Niye yer altına yapmışlar ki? Sandıklarda hayatta kalmadan için bir şeyler var. Ama ben yaratıcı değilim. Siz bakabilirsiniz. Yani size sürpriz mi olsun ya da göstereyim alın. Böyle bir şey. Bu taraftan çıkalım yani, bu tarafta değil. Ana. Nerede ki bu yani? Yine mi şey? Allah Allah, gıcık oldum ha. Bunda böyle boya var. Mürekkep kesesi. Ama nerede ya bu? Heh, işte buldum. Burası arkadaşlar. Portal yapalım. Hızlandırmadım. Hızlandırmak istemedim. Yani adam hani anlayın diye. Anlayamazsanız yarışta kapamazsınız. İşte arkadaşlar. Ejderhayı öldürmek için hazır mısınız? Hazırsınızdır.
Yazı göstereyim size böyle. İşte. Habire telefon, habire telefondan çık. Neyse habire telefondan çıkıyorum. İşte ejderhanın sesi böyle. Kızıyorlar ama bir şey yapamazlar. Ejderhayı göremedik. Ender ejderhası. Bakalım. Bu işte. Canı dolu. İlk önce şunları şey yapalım. Arkadaşlar buraya geldiyseniz ilk önce şöyle böyle yapmanız gerekiyor. Niye deyin? Çünkü yani canı dolabiliyor. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Anam. Ay mı la burası? Ay'a benziyor ama. İşte arkadaşlar şimdi yerinde bekleyeceğiz. Birkaç tur atıp şey yapar arkadaşlar. Sizde çok ses geliyorsa sesinizi azıcık kısın ama beni duyacak kadar kısmayın. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir ses lan? Ben de kısayım azıcık sesini, bana da ses geldi. Gel lan buraya.
Arkadaşlar niye çıkıp girdim? Niye çıkıp girdim biliyor musunuz? İşim vardı. Hani olmadığı için, yani size göstermek için yanlış dünyaya girdim için. Endermanlar öldüremiyor ki beni yaratıcı olduğum için. Zaten bir tane başarım vardı. End portalına girip ve ejderhayı öldürme. Ben zaten yaptım hepsini. O yüzden artık yaratıcıyı alabiliyorum. Sizin hoşunuza gitmiştir umarım. Yani videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, beni başlatmıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bunu yaparsanız beni sevindirirsiniz. Öldü. Patladı. Oraya bir tane portal var arkadaşlar. Kırın şunu. Ha arkadaşlar. Şimdi giriyorsunuz. Ve böyle bir yer var. Buraya atlıyorsunuz. Ve dünyaya geliyorsunuz. Kazdığımız yere gidiyoruz. Ne tarafı kazmıştım ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bye bye. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, hoşuma gidiyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.